İneklerin memeleri bitkisel kremle iyileşiyor, süt verimi artıyor. Keçi ve sığırların memelerinde çıkan ve süt verimini etkileyen uçuk yaralarını iyileştiren bitkisel krem Burdur'da geliştirildi.
Biz burada hayvanın daha verimli süt vermesini ve buna bağlı olarak bu yaraların iyileşmesini sağlıyoruz ki vücudun da bağışıklık sistemini de yükselterek yapılan ek tedavilerle de hayvanın sağlıklı olmasını gerçekleştirmiş oluyoruz.
Hayvancılıkta ihtisaslaşan üniversitelerden Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde KOSGEB desteğiyle geliştirilen krem günde 2 kez uygulandığında ortalama 10 günde yaraların iyileşmesine yardımcı oluyor.
Bu ürünün laboratuvar çalışmaları gerek hedef hayvanda gerek deneme hayvanlarında da yapıldı. Memeye herhangi bir şekilde yakıcı, şişkinlik yapıcı, kızarıklık gibi bir yan etkisi de yok yapılan çalışmalarda. Gerek hedef hayvanda gerek deneme hayvanlarında.
Krem Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan patent aldı. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan ruhsat alınmasının ardından kremin satışa sunulması planlanıyor.
Bu pomat da yine sektörün çok önemli bir sorununu, özellikle hayvanlardaki sağım sıkıntılarını ve sağıma giden hayvanların problemlerini çözecek önemli bir gelişme.